İşkence insan eliyle gerçekleşen bir şiddettir. Kader değildir.
İnsanın karşılaşabileceği en ağır hak ihlallerinin başında işkence geliyor. Ancak onlarca yıl işkencenin nasıl kanıtlanacağı bütün dünyada tartışıldı. Türkiye'deki insan hakları kuruluşları ve hekimlerin öncülüğünde bütün dünyanın işkencenin kanıtlanması için kılavuz kabul ettiği İstanbul Protokolü bin dokuz yüz doksan dokuzda böyle doğdu. Protokol yine Türkiye İnsan Hakları Vakfı ve hekimlerin öncülüğünde yirmi üç yıl sonra yenilendi ve dünya ülkeleri tarafından kabul edildi. İşkencenin tüm dünyada önlenebilmesi amacıyla etkili bir belgelendirmenin anahtarını sunan İstanbul Protokolü, sağlıkçılar ve hukukçular gibi işkence vakalarıyla karşılaşan meslek gruplarına yönelikti. Amaç, tüm dünyada işkencenin belgelenmesinde belirli standartlar getirilmesiydi.
Kısa adı İstanbul Protokolü, doğrudan işkenceyle ilgili bir protokol. İşkence ve diğer kötü muamelelerin etkili bir biçimde soruşturulması ve belgelendirilmesi için aslında bu bir kılavuzdur. Bugün itibariyle ve bugüne kadar da tabii ki Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiş olan, dolayısıyla mutlak anlamda bağlayıcılığı olan, bütün dünyada uygulaması açısından bağlayıcılığı bulunan ülkemiz dahil olmak üzere bir kılavuzdan bahsediyoruz. Neden böyle bir protokola ihtiyaç duyuldu? Yenilikler çünkü bunun üstüne oturdu. Birincisi, bir işkence konusundan bahsediyoruz. İşkence bütün haklar kategorisi içerisinde istisnası olmayan, mutlak yasak olan çok özel bir hak grubudur. Her koşulda, olağan dışı durumlarda, savaş durumunda, barış durumunda sizce dünyanın en kötüsü olduğuna inandığınız bir kişiye dahil olmak üzere uygulanması mutlak yasak bir hadisedir. Zira bu işkence insan eliyle gerçekleşen en vahşi şiddet eylemlerinin başında gelmektedir. Her birisi biricik olan bir insanda doğurduğu acının ötesinde insana ait olan onurun ve değerin korunması açısından da son derece önemlidir. Bu bakımdan mutlak yasaktır.
yirmi yıl aşkın süredir kullanılan İstanbul Protokolü'nün günün şartlarına uydurulması bir ihtiyaç haline aldı.
Bütün dünyada bağlayıcı olan bu protokolün uygulamaya geçmesinin üstünden yıllar geçti. Bu yıllar içerisinde bir yanda gerek hukuksal alanda gerek sağlık alanında, tıp alanında son derece önemli gelişmeler oldu. Son derece önemli dokümanlar üretildi. Yanı sıra işkencede ne yazık ki kimi değişiklikler de oldu. Yani bu dünyanın kötücülleri bizim bu tür aslında olumlu çabalarımıza, kazanımlarımızın karşısında onlar da ne yazık ki o kötücüllüklerinin, o zihniyetin sonucu başka yollar da bulmaya çalıştılar. Bir yandan bu İkinci yandan her ne kadar bağlayıcıysa da devletlerin bu protokola denk düşen uygulamaları genel olarak da işkencenin önlenmesine yönelik en hafif deyimiyle içtensizlikleri ama daha açık ifadeyle de işkencenin meşrulaştırılmasına yönelik, işkencenin cezasızlıkla donatılarak meşrulaştırılmasına yönelik çabalarını karşısında bizler de gerek bu yenilikleri nasıl daha e, kuvvetli bir hale getirebiliriz bizim bu kılavuzumuzun içinde, gerekse de bu kaçak yolları kullanan o kötücüllerin bu kaçak yollarını nasıl da kapatabiliriz düşüncesiyle bu protokolü e, gözden geçirme kararı aldık.
İşkenceye karşı hazırlanan İstanbul Protokolü iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında yenilendi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliğince kabul edilen protokol, işkenceye karşı dünya çapında yeni standartlar getirdi. İstanbul Protokolü'nde yeni işkence tanımları da yapıldı.
İşkence yöntemleri konusunda aslında öteden beri bizler tarafından zaten hep tartışıla gelmiştir. Türkiye heyetleri, Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın bütün raporlarında, çalışmalarında yer almıştır. Örnek olarak bir, çıplak arama meselesi, iki, ters kelepçe meselesi, üç, resmi gözaltı yerleri dışındaki işkence uygulamaları son derece önemli. Çünkü yerleşik düşünce kalıplarında işkence daha ziyade resmi gözaltı mekanlarında gerçekleşebilecek bir eylem olarak nitelenirdi. Böyle bir algı var idi daha doğrusu. Oysa bizim tartışmalarımızın da katkısıyla Birleşmiş Milletler düzeyinde de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi düzeyinde de resmi gözaltı merkezleri dışında, örneğin barışçıl gösterilerde, örneğin Türkiye'de ne yazık ki ve dünyanın pek çok yerinde her gün tanık olduğumuz, muhtemelen izleyicilerimizin ya da kendimizin de zaman zaman ne yazık ki maruz kaldığımız e, e, şiddet, güvenlik güçleri tarafından uygulanan şiddette işkence olarak tanımlanıyor. Bütün bunların tespitine yönelik de bölümler oldu. Tabii ki kadınlara, çocuklara ve L G B T'lere yönelik olarak bu konunun hassasiyetlerine de, de, düşünerek, göz önünde tutarak temel prensiplerde herhangi bir farklılık yok. Temel prensipler aynı hiç kuşkusuz. Ama tabii daha inceltilmiş, daha detaylandırılmış çalışmalar oldu. Ee, izninizle bu noktada İstanbul Protokolü'nün bağlayıcı olduğunu demin almıştım ama e, bu konu şu açıdan bir kez daha dillendirme ihtiyacı hissediyorum. Türkiye'de de dünyada da bu bağlayıcılık o kadar kuvvetli bir hale gelmiştir ki uluslararası mahkemeler mutlak anlamda bir işkence iddiasında ya da resen başlatılan işkence, resen de başlatılması, soruşturması başlatılması gereken bir konudur. E, bu konularda İstanbul Protokolü'ne hürmet etmeyen bir soruşturma sürecini e, bir ihlal sayıyor.
İstanbul Protokolü yapılan yeniliklerle önümüzdeki dönemde de işkenceyle mücadelenin en önemli aracı olmaya devam edecek.
İşkence insan eliyle gerçekleşen bir şiddettir. Kader değildir. İnsan eliyle gerçekleşen her olay da önlenebilir bir olaydır. Bugüne kadar yeterince önleyememiş olabiliriz. Ama unutmayın, bugüne kadar çok değerli çabalarımız sonucunda çok önemli mesafeler de kat ettik. Bugüne kadar yeterince önleyememiş olmamız bundan sonra önleyemeyeceğimiz anlamına gelmemektedir. Onun için her zaman söylediğimiz gibi işkencesiz bir dünya ve işkencesiz bir Türkiye her halükarda mümkündür.